Herkese yeni bir Instagram videosundan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün konu, konumuz arkadaşlar zaten başlıkta da gördüğünüz gibi Instagram'dan e, site veya e, uygulama vesaire kullanmadan nasıl hesabımızı geliştireceğiz onu göstereceğim arkadaşlar. Ama videoya geçmeden önce kanalımızı yeni görenler varsa hemen şuradan abone olursanız ve de bildirim zilini açarsanız arkadaşlar bunu tüm yaparsanız sevinirim. Çünkü çok güzel efsane videolar gelmeye devam edecektir. Çekilişleri de arkadaşlar şu topluluk kısmından sizlere bildireceğim arkadaşlar, bilginiz olsun. Oradan da çekilişlere katılabilirsiniz. Bu arada dört bin aboneye geçtik. Bunun için de herkese çok teşekkür ederim. Hiç vakit kaybetmeden videoya başlamak istiyorum. Instagram'a giriyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi zaten site, uygulama vesaire kullanmadan arkadaşlar organik bir şekilde hesabımızı büyüteceğiz arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar arama kısmına giriyoruz. Ama girmeden önce şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, beni Instagram'dan takip ederseniz sevinirim. Bazen arkadaşlar çekilişleri oradan da e, açıklayabiliyorum. Bu arada arkadaşlar bir isteğiniz, bir ihtiyacınız olduğu zaman bana D M'den yazabilirsiniz. Her türlü size yardımcı olmaya da çalışırım. Bilginiz olsun yani. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hemen arkadaşlar arama bölümüne giriyoruz. Buraya arkadaşlar auto like yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu auto like'ın bize kazancı nedir onu açıklayayım arkadaşlar. Bir kere takipçiniz oluyor. Beğeniniz oluyor. Hikaye izlenmeleriniz oluyor. Ee, ondan sonra I G T V veya videolar attığınız zaman arkadaşlar bunlara çok etkisi oluyor. Yani diğerleri gibi değil. Bir de arkadaşlar auto like'ların çoğu e, ya Azerbaycanlı kardeşlerimiz ya da Türkler yani arkadaşlar. Başka insanlar olmuyor. Ya da Hindistanlar da oluyor arada bir arkadaşlar. Şimdi burada bunun takipçilerine giriyoruz arkadaşlar ve böyle takip ediyoruz. Bunlardan kesin arkadaşlar. En azından mesela onda on kişiden arkadaşlar altı tanesi yedi tanesi dönüş yapar. Bundan her türlü güvencesini size buradan veriyorum arkadaşlar. Hemen şöyle takip ediyoruz arkadaşlar. Şöyle isterseniz göstereyim de. Örneğin bakın bin doksan tane takipçim var zaten arkadaşlar. Şöyle bakın yüz yirmi dört tane hikaye görüntülenmem var arkadaşlar. Bakın yüz on dokuz, yüz on sekiz, yüz on dört gördüğünüz gibi böyle gidiyor. Beğenilerimize bakalım arkadaşlar. Bakın yüz yirmi bir, yüz beş, yani ortalama güzel bir rakamda arkadaşlar. Veya şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Auto like yazdığımız zaman etiketlere giriyorsunuz. Hemen yedi nokta bir milyon gönderisi olan etikete basıyoruz. En yeniye basıyoruz arkadaşlar. Hemen en yeniye basıyoruz. Hemen zaten gördük. Beğeni atın. Beğeni atmanın e, buradaki faydasını biliyor musunuz arkadaşlar? Nasıl siz beğeni attıysanız hemen böyle takip ediyor insanlar. Böyle böyle takip ediyor. Siz de o takip edenlerin arasına girebiliyorsunuz. Şöyle yeniliyoruz arkadaşlar. Hemen bakın be, şey, takipler gelmeye başladı. Şöyle. Şöyle hemen bunları da takip ediyoruz arkadaşlar. Hepsi aktif ve organik arkadaşlar. yedi yirmi dört aktif hesaplar geri dönüş yapar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen beğeni atıyoruz.
Did you ever say I read somewhere?
Hemen beğeni atıyoruz.
Hemen beğeni atıyorsunuz. Arkadaşlar bakın saniye saniye içinde e, gönderiler geliyor. Başkasının gönderilerine anlık bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Hemen böyle beğeni atın arkadaşlar. Durmadan beğeni atın. Bir daha. Bu şekilde yani arkadaşlar Instagram'da takipçilerinizi yani anlık bir şekilde, aktif bir şekilde hesabınızı kısa bir sürede büyütebilirsiniz arkadaşlar. Bunu en azından bir hafta, iki hafta, üç hafta yaparsanız arkadaşlar yavaş yavaş zaten artık e, hesabınız gelişecektir. Ondan sonra da zaten buna gerek kalmayacak arkadaşlar. Ama yalnız şöyle bir şey de var. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Eğer burada takip ettikleriniz var ya, eğer oradakileri silerseniz yani unfollow yaparsanız arkadaşlar mecburen diğerleri de arkadaşlar unfollow yapar, bilginiz olsun. Yani siz takipten çıkarsanız başkaları da takipten çıkar. O yüzden takipten çıkmayın derim size. Böyle arkadaşlar anlık bir şekilde hemen beğeninizi atın. Oradan da takipçilerinizi alın arkadaşlar. Bakın zaten yavaş yavaş geliyor. Bakın gelmeye başlamıştı. bir, iki, üç, dört, bakın beş tane altı tane gelmeye başlamış. yedi oldu. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi kısa bir sürede takipçilerinizi büyütebiliyorsunuz arkadaşlar. Takip ettiklerinizde aynı şekilde kalsın dediğim gibi arkadaşlar. Videom bu kadardı. Eğer beğendiyseniz arkadaşlar hemen bir like atarsanız gerçekten çok memnun olurum. Çünkü e, sizlerin like'leri motive ediyor arkadaşlar. E, daha da çok hevesleniyorum video atmaya arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir isteğiniz varsa arkadaşlar dediğim gibi bana buradan yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.